Sevgili yay burçları, hepinize sevgilerimi gönderiyorum. Muhteşem bir Kasım ayı diliyorum sevgili yaylar. Kasım biraz senin için hayatım derin hazırlık ve yeniden yön belirleme ayı olacak. Güneş yavaş yavaş senin burcuna yaklaşırken hayat sahnesine çıkmadan önce evren senden bir durup bir sakinleşip düşünmeni istiyor. Gerçekten ne istiyorum? Hangi hedef artık beni temsil etmiyor? Şimdi bunları anlatacağım. Gökyüzü önemli tarihlerini vereceğim hayatım. Videomuza geçmeden önce kanalıma abone olmadıysanız abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın sevgili yaylar. Şimdi burada önemli tarihler var. Güneş 22 Kasım'a kadar Akrep'te, sonra senin burcuna geçecek. Merkür Retrosu 9-29 Kasım arasında senin iletişim alanında olacak. Jüpiter Retrosu 11 Kasım'da başlayacak. Biliyorsun senin yönetici gezegenin zaten. Satürn Retrosu da 28 Kasım'da bitişe geçecek. Şimdi bu tablo senin burcuna bize neler söylemek istiyor? Diyor ki Kasım boyunca içsel sorgulama, plan düzeltme ve geçmişle yüzleşme zamanı yay. Ama ay sonunda Güneş senin burcuna geçtiğinde yepyeni bir enerji seni bekliyor olacak. Güneş senin için, bu enerjiler senin için patlama yapacak sevgili yaycığım. Şimdi aşk ve ilişkiler konusunda gökyüzü sana şunu söylüyor başlık olarak. Geri dönen duygular, netleşen kalp. <laughs> Bu ne demek? Merkür Retrosu ilişkilerde eski defterleri yeniden açar, değil mi? Bir süredir konuşmadığın biri seni arayabilir sevgili yaycığım. Eski paçoz sevgilin olabilir, seni ağlatıp üzmüş vaktinde, sonra da aralık bir kapı görünce geri dönmeye çalışabilir falan gibi yani. Ya da geçmişte anlamlandıramadığın bir ilişkinin gerçeği ortaya çıkabilir. Ama bu defa yay enerjisi daha bilge, daha açık göz, yani hayırdır diyen bir yay var burada. <laughs> Kendine şunu sormayı unutma yaycığım. Bu kişi bana geliş mi getiriyor yoksa geçmişi mi tekrar ettiriyor? Bak bu çok önemli.
Bu kişi bana gelişimi getiriyor yoksa geçmişi tekrar mı ettiriyor? Bu soruyu sorman lazım. İlişkisi olan yaylar partnerinle gizli kalmış konular gündeme gelebilir. Tamam mı? Açıklık ve sabır bu dönemin en büyük anahtarı. Bekar yaylar Kasım sonunda Güneş senin burcuna geçince yeni tanışmalar başlayabilir hayatım. Özellikle 25-30 Kasım arası dikkat çekici biriyle karşılaşma olasılığın çok yüksek. 25-30 Kasım arası yeni birisiyle tanışırsan yaycıyı mutlaka <laughs> yorumlarda yaz bana, çok merak ederim. <laughs> Şimdi kariyer, hedefler evinde gökyüzü ne diyor sana? Diyor ki yavaşlama, odaklanma, zıplama öncesi sessizlik. Jüpiter retrosu 11 Kasım itibariyle seni biraz yavaşlatabilir. Ama bu kötü bir şey değil. Bu bir stratejik duraklama sevgili yaycı. Evren burada sana diyor ki aslında hedefini büyütmeden önce yönünü bir netleştir yaycığım diyor. Bu ay diyor büyük adımlar atmak yerine diyor geçmiş projeleri gözden geçir, detayları tamamla. Kasım sonunda Satürn retrosu bittiğinde de tamam işte al, istikrar ve kararlılık zaten seni bekliyor. O süreçte zaten kararlarını verirsin yay diyor. Özellikle eğitim, yayıncılık, medya, sosyal medya, yabancılarla işler gibi alanlarda çalışan yaylar da Aralık'ta hazırlık zamanına geçiyorlar. Tamam mı hayatım? Şimdi maddi durumda gökyüzü başlık olarak sana şunu söylüyor. Gerçek değerini gör yay. Merkür Retrosu döneminde 9-29 Kasım'da parasal konularda çok dikkatli ol hayatım. Çünkü yanlış anlaşmalar, ertelemeler, ödemelerde karışıklıklar ama bu aynı zamanda da sana daha bilinçli harcama alışkanlıkları getiriyor. Kasım sonunda gelir artışı potansiyeli çok yüksek bu arada yaylarda, onu söyleyeyim. Özellikle serbest çalışan yaylar için yeni bir müşteri veya fırsatlar görünüyor. Bunlar da güzel getirileri olan fırsatlar olacak. Ama fazla risk almak yerine uzun vadeli düşün yaycığım diyor sana.
Tamam mı hayatım? Şimdi ruhsal, duygusal etkilerine bakacağız yayların. Diyor ki burada gökyüzü başlık olarak yay sessizlikte cevap bulacaksın diyor. En güçlü enerjisi burada Kasım'ın. Akrep etkisi seni iç dünyaya çekerken biraz yalnız kalma, geçmişi anlama ve affetme zamanı yaylar için. Yay sen genelde seversin. <laughs> Kaçmayı çok seversin, bayılırsın. <laughs> Fazla derinlik de seni sıkabilir aynı zamanda. Ama bu ay evren seni kendi derinliğine davet ediyor. Fıldır fıldır gezdiğin yeter yay diyor. Nereye kadar diyor böyle umursamazlık diyor. Sen hani özgürlük duygularını bastırmadan onları kabullenmekte ustasındır ama bunları diyor biraz daha derinlerde yaşamanın zamanı geldi diyor. Burada rüyalar çok güçlü olabilir yay. Sezgisel farkındalık çok yüksek olacak Kasım'da senin için. Ne yapman lazım? Kasım'da kesinlikle çok fazla meditasyon, doğa yürüyüşü, su kenarında vakit geçirmek sana çok iyi gelecek. Bak ben sana söyleyeyim hayatım. Şimdi sana çok önemli tarihler de vereceğim. Gökyüzü gezegen dizilimleriyle ilgili ve burada ne yapman gerektiğini de söyleyeceğim hayatım. Burayı dikkatle dinle. Bak 9-19 Kasım önemli bir tarih. Niye? Çünkü Merkür Retrosu yayda başlamış olacak. Tamam mı? Burada seni nasıl etkiliyor? Sen peki ne yapacaksın burada? Eski fikirler, eski aşklar geri gelebilir bak. Sabırlı ol. <laughs> Doğru düzgün kararlar ver. Yay diyor sana bu 9 ve 19 Kasım'a dikkat çekiyor. 11 Kasım'da da Jüpiter Retrosu başlıyor. Tamam mı? Burada ne yapman gerekiyor? Hedeflerini gözden geçirmen lazım. Büyük kararları ertelemen lazım. Tamam mı? Şimdi 13 Kasım'da da Akrep yeni ayı var. Burada senin ne yapman gerekiyor 13 Kasım'da? İçsel arınmalara girmen lazım. Eski korkularını gözden geçirip onları bırakman lazım. Gökyüzü bunlara davet ediyor seni. 22 Kasım'da da Güneş sende. Ne demek bu? Enerjin yükseliyor. Sahneye çıkma zamanı. Yayların dönemi başlıyor. 28 Kasım'da da çok güzel bir şey oluyor. Satürn retrosu bitiyor. Yani ev, aile konularında denge geliyor, düzen geliyor yaylara. Şimdi yaycığım genel olarak böyle. Sana son sözüm sevgili yaycığım.
Kasım 2025 seni biraz içine döndürse de hayatım, bu ruhsal detoks sayesinde Aralık'ta tam anlamıyla yeniden doğacaksın. Onu ben sana söyleyeyim yani. Senin doğanda bir kere özgürlük var. Ama gerçek özgürlük yalnızca içsel huzurla gelir sevgili yaycığım. Bu ay sana evren şunu söylüyor. Kendini susturmayı değil yay, kendini dinlemeyi öğren. Ya Kasım sonunda yepyeni bir sen sahneye çıkıyor olacaksın. Ve herkes bu farkı fark edecek. Yuh ya, yay sana ne olmuş diyecekler böyle. Muhteşem ışığın parlayacak. Sana da bu yakışır zaten sevgili yaycım. Genel etkileriyle böyle sevgilerimi gönderiyorum bütün yaylara. Bu astrolojik öngörüye uyumlandıysan hayatım, kanalıma abone olmadıysan abone olmayı, beğenmeyi, yorum yapmayı, alma verme dengesi açısından unutma. Sevgilerimi gönderiyorum bütün yaylara.